Merhaba çocuklar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle değişik yeni bir oyun oynayacağız. Şimdi bir ses duyuyorum bir yerlerden. Galiba biri bizi dinliyor çocuklar. Bu videomuzda ne oynuyoruz? Ali Efe'nin burada görüyorsunuz renkli topları var. Ne yapıyorsun kuş? Ne yapıyorsun? Senin ne işin var orada? Ben de diyorum sabahtan beri Ali Efe nerede? Oyunu duyunca dayanamadın değil mi? Çocuklar şimdi söylediğim gibi Ali Efe'nin bakın burada renkli topları var. Ne yapacağız annem?
Buraya atmaya çalış.
Evet, şuraya atmaya çalışacağız ama ama tabii ki bu kadar yakından değil Ali Efe.
Gol! Gol!
Şu an sadece arkadaşlarına gösteriyoruz. Ay ay ay, kameraya çarptın, yavaş.
Al.
Bir sen atacaksın, bir ben atacağım, tamam mı? Ama bu arada Ali Efe bizim bir hakeme ihtiyacımız var. Of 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 of. Baban da hakem olsun, tamam mı?
Baba!
Mızıkçılık yapan olmasın.
Anneciğim iyi olan kazansın.
Teşekkür ederim oğlum. Buradaki toplarımızı aldık, başlıyoruz. Hadi bakalım ilk kim başlayacak?
Ben. Duruyorsunuz.
Ama yok anneciğim, uzaklaştırmadım. Bence bu şekilde iyi. Bir dene bakayım, atabilecek misin? Şimdi elimdeki yeşil topa bakın çocuklar. Ali Efe etrafında tur atıyor. Aa, üstünden atladım Ali Efe. Sen çok yakınına gidiyorsun. Bakın çocuklar, burada rengarenk toplarımız var. Ali Efe ne yapıyorsun? Ya yakından bile atamadın kuşum. Hayır, atamıyorsun anneciğim. Dur çocuklar, bakın bakın bu kadar yakından bile atamıyor ya. Ben çok rahat atıyorum, ne güzel.
Ben de rahat ediyorum.
Gel bakayım, biraz geride dur, atabilecek misin?
Hayır, ben biraz...
Geriden at bak. Şöyle atıyorsun, çok rahat oluyor.
Aa, ayağım battı.
Ne oldu? Ay ay ay. Ne battı ayağına? Aman aman aman, ne var orada? Hii! Ay, döndürgeci var bir de Ali Efe'nin, şöyle çocuklar görüyorsunuz. Çocuğumun ayağına battı. Ali Efe, bu toplar var ya yalnız harika. Gel bakayım. Hop. Aa, üstünden atladı gitti.
E, ben benim de.
Atladı gitti. Sen at bakalım.
Bir, iki, üç, dört, altı tane.
Ali Efe, kırmızı top geliyor Ali Efe. Tamam, kırmızı top gelsin mi?
Altı.
Benim kırmızı of gitti.
Hayır, biraz yakından at.
Yakın.
Böyle.
Tamam, şöyle birazcık yakına geleyim. Bir, iki, üç.
Ama yakına gelmedim.
Of.
Ben sana göstereyim. Böyle kafanı eğeceksin, böyle koyacaksın.
Ben şöyle basketbol oynar gibi atacağım. Aa, çok güzel attım. Çocuklar gördünüz mü? Bak Ali Efe. Bak şimdi bak. Atıyorum. Oo, hem de sol sol elimle atıyorum. Çok harika oluyor. Dur bakalım. Ah, atamadım.
Dur, bir elimde slime var.
Atamadım, atamadım.
Ben sol elimle atamıyorum.
Evet, bu arada burada toplarımız da azaldı.
Ben de öyle denemeye çalışıyorum.
Ne çalışıyorsun? Yakından atmaya çalışıyorsun.
Aa, slime varken at.
Ali Efe, biz bir de bu arada babana hakem yapacaktık, unuttuk. Kim önde, kim geride bilmiyoruz. Senin hakem olup bize durumu söylemen lazım.
Aa, o zaman baştan mı oynayın ya?
Şu an sadece Ali Efe ile atış yaptık.
Koy buraya onları.
Gerçek sayılı skorlara şimdi geçiyoruz.
Burada da bir tane var.
Hadi. Hadi. Toplayın. Ali Efe hadi al bakalım, topları topladık. Getir anneciğim.
Al oraya koy. Evet, hepsini al oraya koy.
Getir. Hepsini bir kere de boşalt bakalım buraya. Hop, rengarenk toplarımız. Görüyorsunuz çocuklar, hepsi burada.
Bir tane eksik.
Tamam, onu da koyalım. Şimdi Ali Efe.
Benim olduğum yere.
Ali Efe, biz oynuyoruz, baba sayacak.
Evet sen geç. Geçmek yok. Dur bekle.
Sırayla bir sen bir ben, tamam mı?
Tamam sen bırak. Ay sana bak attı.
<laughs> Çifte atış. Şimdi bir tane de ben atayım. Hop. Of, gitti.
Atamadı.
Bunu anne atmış.
Tamam. Tamam.
Ay ne kadar da centilmen benim çocuğum.
Onlar en son toplayacağım ben toplayacağım.
Ben de hep kırmızı topu alıyorum çocuklar. Ali Efe gel bakalım. Saydı mı babası? Ali Efe kaç, ben kaçım?
Saymadım, Ali Efe mızıklık yaptığı için.
Ee, Ali Efe ile böyle oynayamıyoruz centilmence bir oyun.
E, Ali Efe ama sen hep böyle atarsın.
Kendisi gidiyor. Evet annem, ben hiç kazanamam ki böyle.
Heh, tamam atamadı. Anne sıra.
Sıra bende.
Anne attı. Ali Efe atamadı. Anne sıra.
Anne de.
Anne attı. <laughs> Ali Efe atamadı. Anne sıra.
<laughs> Ali Efe yakından bile atamıyorsun ya. Bakın çocuklar, attığımız toplar burada
Aa.
Hayır attım burada.
birikiyor.
Bir tanesini attı.
Ben de. Of, atamadım, Ali Efe'ninki girdi içeri.
Ben iki tane.
Sıra kimde, sende mi bende mi?
Oo.
Ben de. Of, atamadım bir de ya. Toplarımız azalmaya başladı.
Ben üç tane attım.
Hepsini.
Üç tane mi?
Aferin sana. Hepsini Ali Efe attı.
Sihirbaz şapkası yaptı kendisine. Of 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 of. <laughs> Ali Efe harika oldun. Ali Efe böyle bir tane fotoğrafını çekelim senin. Çok harika <laughs> oldu. Bakın çocuklar, görüyor musunuz? Ali Efe'nin kafasındaki topları. Kendisi toplardan. Oo.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın elimde yüzük var.